Tez yazımı ile ilgili temel süreçleri inceleyeceğimiz yeni bir videoda yine birlikteyiz. Şimdi tez yazmak hangi aşamalardan oluşur, hangi işlemler hangi sırayla yapılmalıdır? Bunları iyi bilmek lazım ve tezimizi baştan itibaren buna göre hazırlamak lazım. Ancak öncelikle şunu söyleyelim. Tez yazmak dışarıdan genelde basit bir işlem olarak, basit bir olay olarak görülür. Yani tez yazmak temelde bir buzdağına benzer. Çünkü danışmanın ve dışarıdan bakan insanların gördüğü şey buzdağının sadece görünen kısmıdır. Ancak o buzdağının altındaki o hani bildiğimiz devasa kısım ise sizin asıl emeğinizdir, asıl uğraşınızdır. Ortada ciddi bir emek vardır ve bu emek sırasında birçok yükün altında ezilirsiniz. En önemlisi ise çoğu zaman çok kıymetli bir eser meydana getirirsiniz. Şimdi şöylece tez yazma sürecine baktığımız zaman tez yazmak bir kere bir takım ön hazırlıklardan ön hazırlıklar, araştırma süreci, yöntem, veri toplama, analiz, yorumlama, sonuç ve öneriler gibi birçok şeyden oluşmaktadır. Şimdi dışarıdan bakan insanlar genelde sizin tez belgesi olarak ortaya koyduğunuz elli sayfa, yüz sayfa, yüz elli sayfalık her e, neyse o metne bakar ve bunda ne var diyerek e, oldukça basit alırlar çoğu zaman. Yani tez yazmayı genelde insanlar kırk elli sayfa ya da yüz sayfa bir yazı yazmak olarak görürler. Hayır, bu tez yazmak sadece bundan ibaret değildir. Tez yazmak baştan itibaren bir kere içinde bir felsefe olan, içinde bir amaç, ondan sonra herhangi bir konuya ilişkin bir ispat amacı olan bir süreçtir ve ciddi bir iştir. Burada sizin tez konusunu bulmak, işte değişkenler, problemler, hipotezler, araştırma tasarımı gibi daha tez yazmaya başlamadan, kalemi elinize almadan kafanızda felsefi olarak tartıştığınız birçok şey vardır. Onun için şimdi tez yazmakla ilgili temel süreçlere kısaca bakalım ve siz de tezinizi yazarken bu süreçleri dikkate alırsanız, çalışmanızı buna göre tasarlarsanız çok daha hızlı ilerleyeceksiniz ve birçok konuda sağdan soldan bir yardım alma sıkıntısı yaşam, yardım alma zorunluluğu yaşamayacaksınız. En önemlisi ise kendinizi daha hazır olarak danışmanın karşısına çıkartabilir ve danışmandan çoğu zaman daha olumlu dönüşler alabilirsiniz. Şimdi tez yazmada ön hazırlıklar dediğimiz bir takım aşamalar vardır. Burası aslında sizin araştırma konunuzu tespit etme, işte araştırma konusunun değişkenlerini netleştirme, araştırmanın amaç ve problemini ortaya koyma, Araştırmanın hangi evren ve örnekleme yönelik olarak yapılacağını tespit etme, araştırmada neyin ispatlanacağını belirli hipotezlerle ortaya koyma gibi birçok işlemin yapıldığı aşamadır arkadaşlar. Ön hazırlıklar daha henüz bizim kaynak taramasına, yok literatür taramasına vesaire geçmeden önce tezin temel mantığıyla ilgili, tezin amacıyla ilgili olarak bizim kafamızda kendi kendimize tartıştığımız konudur aslında. Burada biz konu olarak neyi inceleyeceğiz? İşte e, bu sizin alanınıza göre her şey olabilir. Diyelim ki tarihçisiniz, herhangi bir tarihi olaya el alırsınız. Fe, e, fencisiniz, fen bilimlerinin herhangi bir alanındasınız. İşte efendim kurbanın bacağını incelersiniz veya işte e, ağaçlardaki bir takım zararları incelersiniz veya kuşların işte göç yollarının e, bilmem neye etkisini incelersiniz. Ya da eğitimcisiniz, işte e, pedagojik bir konuyu incelersiniz ya da e, çocuklara verilecek olan e, eğitimlerde uygulanacak yöntemlerin birbiriyle farkını incelersiniz vesaire. Bu sizin alanınıza göre tamamen değişiklik gösterir. İktisatçısınız, işte ekonomiyle ilgili bir konu olur ya da uluslararası ilişkiler olur, diyelim ki Ukrayna'yı incelersiniz vesaire vesaire. Bu konu tamamen sizin alanınızla ilgili, alanınızda o an için güncel olarak insanların kafasını meşgul eden ya da e, o alandaki hayatı etkileyen herhangi bir durumla ilgilidir. Bir değişkenle, bir şeyle ilgilidir. İşte burada konuyu aşağı yukarı kafamızda netleştirdikten sonra konunun değişkenlerini netleştirmemiz lazım. Şimdi her konunun aslında çok sayıda değişkeni vardır. Diyelim ki e, Ukrayna dedik az önce. İşte bir uluslararası ilişkiler problemi şu an için. Bir savaş problemidir. Bir insanlık e, dramı problemidir. Ondan sonra e, işte ülkelerin askeri güç problemidir. Avrupa e, ve Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Rusya gibi büyük güçlerin birbirleriyle boy ölçüştükleri bir problemdir vesaire vesaire. Dikkat ederseniz burada bir sürü şey var mesela. Bir sürü değişken var. Biz burada hangi değişkenleri ele alacağız? Yani bizim incelediğimiz konunun değişkenlerini bizim sınırlandırmamız lazım. on tane yirmi tane değişken olabilir ama biz bütün bunların hepsini bir çalışmada ele alamayız. Biz iki tane üç tane değişken seçeriz ve bunları daha somut, daha spesifik örnekler üzerinden gidersek mesela eğitimciler ya da sağlıkçı arkadaşlar çok daha iyi bilirler. İşte iki tane tedavi yönteminin veya iki yönteminin, şey, iki eğitim yönteminin karşılaştırmasını yaparız mesela. Ya da e, bir psikososyal değişkenin işte öğrenci başarısına etkisini ya da ne bileyim hastanın e, sağlık durumuna, iyilik durumuna etkisini veya sağlık çalışanının iyilik durumuna ya da herhangi bir başka değişkenin etkisini inceleriz. Burada ne olur? Bir bağımlı, bir bağımsız değişken olmak üzere iki değişken, bilemediniz üçüncü bir değişken koyarız. Veya düzenleyici değişkenler başka ya da kontrol değişkenleri ekleriz. Yani bizim temel olarak A'nın B'ye etkisi var mıdır? Ya da A ile B arasında bir ilişki var mıdır? Şeklinde bir soruyu cevaplayacak şekilde iki tane ana değişkenimiz olmalıdır. Üçüncü bir değişken de olabilir illaki ki aracılık değişkenleri olur çoğu zaman burada. Biz onun için e, araştırma konumuzu belirle, e, belirlerken konu değişkenlerini başta netleştirmemiz lazım. Ve bu konu değişkenlerini netleştirdiğimiz zaman aslında araştırma amacımız da daha spesifik, daha, daha somut hale gelir. Ve burada araştırma problemimiz de netleşir. İşte e, ne diyelim, çok klasik e, e, örnekler olacak gerçi bunlar. İşte insan duygularından iki tane e, bir duyguyu ele alırsınız. Herhangi bir duyguyu. İşte iyi, e, pozitif, yani iyi olmak e, durumuna ilişkin bir pozitif bir değişken olabilir veya e, olumsuz bir değişken olabilir. Bu olumsuz değişkenin ya da olumlu değişkenin bilmem e, neye etkisi var mıdır şeklinde bir problem burada ortaya çıkar. Problem cümlesi daha ortaya, daha doğrusu ortaya çıkar. Aslında problem e, cümlesi mevcut problemin bir soru şeklinde ifade ediliş, edilmiş halidir. Problem nedir? Güncel durum itibariyle gözle görülen, gözlemlenen, sık sık tekrarlanan aslında bir sorundur aslında. Bu sorunu biz bir konuya ve belirli değişkenler çerçevesinde bir problem cümlesine dönüştürürüz. Ve daha sonra evren ve örneklem tespitine geçeriz. Biz bu problemi hangi evrende ve hangi örneklemde inceleyeceğiz? Mesela işte e, sağlık çalışması olursa diyelim ki hastalar olabilir. İşte falanca hastalıklarda başlarız. Burası e, ya da sağlık çalışanı deriz ama bu sağlık çalışanlara bin çeşit sağlık çalışanı vardır. Hangi sağlık çalışanlardır? Veya öğretmenler deriz mesela ama hangi öğretmenlerdir mesela? Fizik öğretmenlerim, matematik öğretmenlerim, lise öğretmenlerim, ortaokul öğretmenleri mi? Burada bu, bu bir evren problemidir. Öğretmenlerin tamamı bir evrendir aslında. Ancak bunlar da kendi içerisinde alt evrenlere ayrılır. Ve bunları biz kendi araştırmamız doğrultusunda daha spesifik hale getiririz. Ve bu evren içerisinde de ulaşılabilir bir evren oluştururuz. Bu ulaşılabilir evrenden de biz kaç kişiye ulaşacağız? Diyelim ki on bin tane fizik öğretmenini inceleyeceğiz. Ancak bu on bin fizik öğretmenine bizim tek tek ulaşmamız mümkün değil. Burada ne yaparız? on bin fizik öğretmenini anlamlı bir şekilde e, anlamlı bir şekilde temsil edebilecek sayı kaç? Diyelim ki üç yüz seksen beş. üç yüz seksen beş tane öğretmen bizim örneklemimiz olur. Nerede? İşte İstanbul ilindeki üç yüz seksen beş tane fizik öğretmeni veya Ankara ilindeki dört yüz on tane e, üstün zekalı öğrenci mesela veya e, falanca hastanedeki e, tedavi gören, son bir yılda tedavi görmüş olan dört yüz tane bilmem ne hastası şeklinde. Yani burada evren ve örneklemi de netleştirdiğimiz zaman biz araştırmayı nerede nasıl yapacağımızı da aslında belirlemiş oluruz. Daha sonra mesela hipotezlerimizi belirlememiz lazım. Hipotezlerimiz bizim araştırma problemi olarak karşımıza çıkan şeyi aslında sınama sorusudur arkadaşlar. Yani e, hipotez temel olarak aslında bir varsayımdır. Günlük hayatta ya da e, şeyde bizim gözlemlediğimiz ortamda varlığı genel olarak e, tekrarlayan, tek, arada ortaya yani sık sık ortaya çıkan ve insanların artık bu böyledir diyerek yavaş yavaş kanaatinin oluşmaya başladığı şey aslında hipotezdir. Yani e, diyelim ki rüzgar eserse ağaç sallanır. Yani bütün, her zaman rüzgar estiği zaman ağaçların e, yapraklarının dalgalandığını, sallandığını görüyorsak aslında bu bir şeydir. Bizim için bir çıkarımdır. Bu çıkarım aslında gözlemsel bir çıkarımdır ama bilimsel olarak test edilmediği için bu henüz bir hipotezdir. Biz bunu ne yaparız? Ağaç yapraklarına rüzgar üflediğimiz zaman, hava üflediğimiz zaman sallanıyor mu, sallanmıyor mu? Ve bunu tekrar tekrar yaptığımız zaman eğer bu böyleyse bu artık bir şeydir. E, genel sonuç, genel kabul haline gelir. Artık hipotez olmaktan çıkar. Hipotez bu bakımdan bizim e, gözlemlenen kabulleri sına, sınamamızla ilgili bir durumdur arkadaşlar. Araştırmanın genel tasarımını yaparız e, diğer yandan. Araştırmanın genel tasarımı aslında şu anlamda arkadaşlar. Biz yani tezin işte girişinden itibaren hangi konuları kafamızda oluştururuz, hangi konuları hangi sırayla ele alacağız, hangi değişkenlere öncelik vereceğiz, başlıklarımız yavaş yavaş nasıl oluşacak, bunlarla ilgili bir durumdur. İşte yöntemi nasıl açıklayacağız, yöntemde hangi değişkenleri, pardon, hangi ölçme araçlarını kullanacağımız vesaire ilgili, bunlarla ilgili artık kafamızda bir şablonun oluşmasıdır. Tez önerisi meselesi teknik bir konudur. Bu üniversitelere, daha doğrusu enstitülere e, hazırlayacağımız tezle ilgili ben şu konuyu şu şey, şu amaçla şundan dolayı çalışacağım diyerek bir öneri sunarız. E, bu öneri kabul edilirse ancak tez çalışmasına başlayabiliriz.
Kurumlardan izinler meselesi arkadaşlar ön hazırlıkların en önemlilerinden bir tanesidir. İşte çalışacağınız alana hakim olan, daha doğrusu çalışacağınız alanla ilgili resmi izinleri gerektiğinde alınması gereken resmi izinleri veren kurumlara başvurup izin almanız lazım. Mesela hastalarla ilgili bir çalışma yapacaksanız ilgili hastaneden, Sağlık Bakanlığı'ndan, Valilikten ya da Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki okullarda mesela araştırma yapacaksanız Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, Valilikten, ondan sonra e, ve daha sonraki aşamada etik kurul e, formu düzenlemeniz gerekiyorsa etik kurulla ilgili izinleri almanız gerekir. Ve diğer e, işlemler. Bu arada etik kurulla ilgili şunu söyleyelim. E, deneysel çalışmalarda ve e, psikososyal çalışmalarda etik kurul problemi e, araştırmanın belki de en önemli problemidir. Birçok araştırmacı için de en önemli sorundur arkadaşlar. Ben birçok arkadaşımızın etik kurul problemini aşamadığı için e, yüksek lisansını ve doktorayı bıraktığını biliyorum. Etik kurul Türkiye'de tam bir zulümdür e, ve kendisi de asla etik değildir. Onu da söyleyeyim.